Yeah. Uh.
Aşağıdakilerden hangisi verilen üslü ifadenin okunuşlarından biri olamaz? Bakın burada nedir? Tabanımız iki, üssümüz üç. iki üssü üç olur. ikinin üçüncü kuvveti olur. ikinin kübü diyebiliriz. Olur. ikinin üçüncü karesi diye bir şeyden bahsedemeyiz. Çünkü tabanımız iki, üssümüz üç. A, B ve C şıklarındaki gibi okuruz ama D'deki gibi bir okunuş yoktur. Verilen üslü ifadenin sonucu nedir? Bakın bu ne demek? dört tane ikinin çarpılması demek. Doğru mu? Biz zaten çarpımın kısaltması olarak düşünebiliriz diye konuşuyoruz basit şekilde üslü ifadeleri. dört tane ikinin çarpımı ne yapıyor bakın? iki üzeri, e, iki üzeri dört dediğimiz ifade on altı yapar. Cevabımız D seçeneğidir. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? iki üzeri beş, beş tane ikinin çarpımıdır. beş tane ikinin çarpımı ise otuz iki yapar. iki üzeri üç, üç tane ikinin çarpımıdır. üç tane ikinin çarpımı sekiz yapar. otuz ikiden de sekizi çıkartırsak yirmi dört olur. Cevabımız C seçeneğidir. Verilen eşitliklere göre e, kare üzeri kalp, kare üssü kalp ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi dördün hangi kuvveti on altı yapar? dördün karesi, yani dördün ikinci kuvveti dört üssü iki diğer tabirle. Demek ki bizim için neymiş? Kare, e, şey kalp iki olacakmış. beşin kaçıncı kuvveti yüz yirmi beştir diye düşünecek olursak bakın yüz yirmi beş beş üssü üç olarak yazılır. O zaman buradaki kare nedir? üçe eşit olacaktır. Bizden de ne demiş? Kare üzeri kalp demiş. Yani üç üssü iki nedir? üç kere üç dokuz yapar. C seçeneğidir cevabımız. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın işlem önceliği her zaman soldan sağa gidiyoruz ve çarpmayla önce üslü ifadeler, sonra parantez, sonra çarpma bölme, en sonda toplama çıkarma, bunları soldan sağa yapıyoruz. O zaman on iki artı yirmi dört bölü altı kaç yapar? dört yapar. Önce bölmeyi yaptık. Çünkü üslü yok, parantez yok. Çarpma bölmeden bölme var, sonra toplama var. on iki ile dördü toplarsak on altı yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Verilen işlemin sonucu hangisidir demiş. Önce üslüleri normal bir şekilde yazalım. iki, iki üssü beş ne demek? beş tane ikinin çarpımı otuz iki yapar. Eksi dört üzeri iki. dört üzeri iki ne demek? dörtten iki taneyi yaz çarp demek. Yani dört çarpı dört on altı yapar. Bir de çarpı iki var. Önce ne yapmamız gerekiyor dedik? Soldan sağa işlemler ilerlerken üslüler, sonra parantez, sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Çarpma var. Yani otuz iki eksi on altı kere iki nedir? otuz ikidir. otuz ikiden de otuz iki çıkarsa sıfır olur. Cevabımız A seçeneğidir.
A ve B işlemleri bize tanımlanmış. A eksi B işleminin sonucu kaçtır? Bakın A'yı yazarken önce orada bölme var değil mi? Bakın üslü parantez çarpma bölme toplama çıkarma sırasıyla ilerliyoruz. O zaman otuz artı altı olacaktır. Çünkü on sekizi üçe bölersek bu çıkar altı çıkar. otuzda da altıyı toplarsak otuz altı yapar A'nın cevabı. B'yi de bulalım. Önce parantez içi. Parantez içini yaparsak ne olur? otuz altı olacaktır. Sonra bölme var. otuz altıyı ikiye bölersek on sekiz olur. Bizden A'dan B'yi çıkart demiş. otuz altıdan on sekizi çıkartırsak on sekiz kalır. Cevap A seçeneğidir. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmakta. Bakın önce üslü ifadeleri dönüştürüyoruz. Sonra parantez, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Bu sırayla ilerliyorduk. O zaman seksen bölü dört çarpı on birden dokuz çıkarsa iki kalır. Çünkü önce parantez için yaptık. Artı on iki olacaktır. Şimdi soldan sağa, sağa bakıyorum. Hangisi önde? Bölme önde. Önce o zaman bölmeyi yapacağım. sekseni dörde bölersem yirmi kalır. yirmi çarpı iki artı on iki. Hızlanana kadar, alışana kadar her aşamayı uzun uzun yazıyoruz. Üşenmiyoruz. yirmi çarpı iki kırk yapar. kırk ile on ikiyi toplayacağız. kırk ile on ikiyi toplarsak ne yapacaktır? elli iki cevabımız D seçeneğidir. A iki B dört olmak üzere işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A iki B dört ise iki üssü dört artı dört üssü iki bölü iki üssü dört eksi dört üssü iki. Önce üslü ifadeleri normale çeviriyorduk hatırlarsanız. iki üzeri dört ne demek? on altı demek. Artı dördün karesi on altı demek. Bölü iki üzeri dört on altı demek. Eksi on altı. O zaman bakalım önce ne yapıyorduk? Soldan sola sağa giderken çarpma bölme varsa önce çarpma bölmeyi hallediyorduk. on altıyı on altıya bölersek bir kalır. on altı artı bir eksi on altı. Şimdi soldan e, nedir? Sağa doğru gittiğimiz zaman on altı bir daha on yedi. on altı çıkartırsam bir kalır. Cevabımız A seçeneğidir. Verilen işlemin sonucunun on olması için hangi işlem parantez içine alınmalıdır diye bize sorulmakta. Bakın bunun sonucunun ben on olmasını istiyorum. Doğru mu? Şimdi varsayalım bu ikisini parantez içine aldığımızı düşünelim. Ne olacaktır bu ikisini parantez içine alırsak? üç çarpı yirmi altmış olur. altmış eksi on altı bölü dört artı yedi. on altıyı dörde bölersek dört çıkar. altmıştan dört çıkarsa elli altı kalır. elli altıya yedi eklersem de kaç olacaktır? altmış üç olacaktır. on olmayacaktır. O zaman A seçeneği değil. dört ile yediyi parantez içine aldığımızı varsayalım. üç çarpı yirmi eksi on altı bölü dört artı yedi. dört artı yediyi yapmamız lazım. Önce parantez içi çünkü önemli. Burası on bir olur. on altı on bire tam bölünmez. Cevap da on çıkmaz. O zaman bunu da eledik. D seçeneğine bakalım. üç çarpı yirmi eksi on altı bölü dört parantez içinde artı yedi. Şimdi baktığımız zaman önce bunu yapacağız o zaman. Nedir burası? dört kalır değil mi? on altıyı dörde bölersem eğer ki.
Ee, baktığımız zaman üç çarpı yirmi de altmış yapar. altmıştan dört çıkarsa elli altı, yedi daha altmış üç çıkar. Yine olmaz. yirmi eksi on altıyı yaparsak bakın üç çarpı yirmi eksi on altı bölü dört artı yedi. yirmi eksi on altıyı yapacağım önce. üç çarpı yirmiden on altı çıkarsa dört kalır. dört bölü dört artı yedi. Şimdi nedir? Sağa doğru gidiyorum. üç çarpı dört on iki. on iki bölü dört üç. üç ile de yediyi toplarsam ne olur? on yapar. Demek ki bizim için C seçeneği olacakmış doğru cevap. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B kaçtır diye bize sorulmakta. Bakın bu ne demek? on iki tane üçü çarp demek. O zaman A ne olur? Bizim için on iki olur. Bu ne demek? dört tane sekizi çarp demek. sekiz tane yazdığına göre B'lerin her biri nedir? dört olacaktır. B de bizim için dörtmüş. A artı B'yi soruyor. Yani on iki artı dörtten on altı olur. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi verilen üslü ifadenin okunuşlarından biri olamaz? dördün kübü, bakın üst üç burada değil mi? üç dediğimiz yapı üst, taban nedir? dört olarak karşımıza çıkmıyor, çıkıyor. dördün kübü olur. Üst eğer iki ise kare, üç ise küp diye okuyorduk. dört üssü üç yine normal bir şekilde okunuşlardan biridir. üçün dördüncü kuvveti, üçün dördüncü kuvveti nasıl yazılır? üç üzeri dörttür. dördün üçüncü kuvveti dört üzeri üçtür. E bize verdiği dört üssü üç yani kısacası. O zaman C bunun okunuşlarından biri olamayacaktır. Verilen ifadenin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi üç üzeri üç ne demek? üç tane üçün çarpımı demek. üç tane üçün çarpımını nasıl yazıyorduk? üç kere üç dokuz. dokuz kere üç de bizim için ne olacaktır? yirmi yedi olacaktır. O zaman cevabımız D seçeneğidir. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. dördün kübünden bahsetmiş ya da dört üssü üç. Ne demek bu? dört tane üç tane üçü yan yana yaz ve çarp demek değil mi? Bu ne yapıyordur bizim için? altmış dört yapıyordur. dört kere dört on altı. on altı ile dördü çarptık altmış dört oldu. beşin karesi ne demek? Yani iki tane beşi yaz ve çarp demek. E bu da yirmi beş yapar. Bizden bu ikisini çıkart demiş. İkisini birbirinden çıkartırsak ne olur? dokuz. Buradan bir onluk almışızdır. Burası on dört olmuştur. Burası da ne olacaktır? beş olacaktır. beşten iki çıktı. dokuz, üç, otuz dokuz olur. Cevabımız D seçeneği. Verilen eşitliklere göre kalp üzeri kare ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki üzeri kalbin neye eşit olduğunu söylemiş? sekize. sekiz dediğimiz şey neydi? iki çarpı iki çarpı iki. Yani üç tane ikinin çarpımı. O zaman sekiz dediğimiz şey iki üssü üç ise buradaki kalbin ne olması lazım? üç olması lazım. Bunu bulduk. Diğer tarafına geçelim işlemin. yedi üzeri kare neye eşitmiş? kırk dokuza eşitmiş. E kırk dokuzu ben yedinin karesi şeklinde yazarsam burada kare neye eşit olacaktır?
ikiye eşit olacaktır. Bizden ne istemiş? Kalp üssü kareden bahsetmiş. Kalp kaçtı? üç. Kare kaçtı? iki. üçün karesi kaç yapar? dokuz yapar. C seçeneğidir. İşlemin sonucu hangisidir demiş. Şimdi bakın işlem önceliği neydi? Önce parantez, sonra üst, önce üslü sayılar, sonra parantez, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Bunları ne tarafa doğru yapıyorduk? Soldan sağa doğru yapıyorduk. Şimdi baktığımız zaman burada parantez yok, üslü ifade yok. Çarpma bölme var. Önce daha sonra toplama yapacağız. Yani yirmi beş artı on beşi beşe böldüm üç. yirmi beşte de üç topladım yirmi sekiz, cevabım C seçeneğidir. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce üslü sayılarla başlıyoruz. Sonra parantez, sonra çarpma, çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. üç üzeri dört neydi? dört tane üçün çarpımı seksen bir. iki üzeri beş neydi? beş tane ikinin çarpımı otuz iki çarpı iki. seksen bir eksi önce çarpma yapılır altmış dört yapacağız. seksen birden altmış dört çıkarsa kaç kalır? on yedi kalır. A seçeneğidir cevabımız. A ve B işlemlerini vermiş. A eksi B kaçtır diyor. Önce A'yı çözümleyelim. Nedir? kırk artı önce bölme yapılır. on ikiyi dörde böldüm üç. E kırk ile de üçü toplarsam ne olacaktır? A dediğimiz ifade kırk üç olacaktır. Baktığımız zaman B işlemi de önce parantez içi yapılır. Toplarsak bunları kaç yapar? seksen bir yapar. seksen biri üçe böleceğiz. Yani B dediğimiz ifadede ne olacaktır? yirmi yedi olacaktır. Bizden bunları çıkarmamızı istemiş. kırk üçten yirmi yedi çıkarsa on altı kalır. A eksi B dediğimiz ifade sonuç A seçeneğidir. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce üslü ifade var mı? Yok. Sonra parantez var mı? Var. O zaman yüz altmış bölü sekiz çarpı parantez içini yapacağız önce. on yedi eksi on üç kaç yapar? dört yapar. Artı yirmi dört. Sonra bakıyorum üst, e, ne var? Bölme, çarpma ve toplama var. Soldan sıraya gideceğiz o zaman. Soldan sağa doğru gideceğiz. yüz altmışı sekize böleceğim önce. yüz altmışı sekize bölersem kaç çıkar? yirmi çıkar. yirmi çarpı dört artı yirmi dört olur. Şimdi ne yapacağız peki? yirmi çarpı dört önce çarpma dedik. seksen yapar. seksen ile de yirmi dördü toplarsak kaç olur? yüz dört yapar. Cevabımız B seçeneğidir. A ve B'yi bize vermiş. A'yı iki, B'yi dört olarak. Buna göre işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A üzeri B iki üzeri dört artı tekrar A üzeri B yani iki üzeri dört bölü dört üzeri iki artı dört üzeri iki. Önce ne dedik? Üslü ifadeler, sonra parantez varsa iki üzeri dört on altı, iki üzeri dört on altı, dört üzeri iki de on altı, dördün karesi yani dört üzeri iki de on altı olur. Sonra çarpma bölme var mı? Var. Burada var. Bölme işlemi var. on altı artı on altıyı on altıya bölersem bir.
Artı on altı. on altı bir daha on yedi, on altı daha otuz üç yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda verilen işlemde e, bize kare, kalp ve daire yerine yazılması gereken işlemler hangisine doğru bir şekilde verilmiştir diye soruyor. Şimdi bakalım on ikiyi elde etmeye çalışıyoruz. kırk sekiz ile sekizi çarparsak çok yüksek bir sayı çıkar. Onu oraya yazmayalım. kırk sekiz artı ya da eksi ile devam edeceğiz o zaman. Çarpma ya da çarpma yazamıyoruz. Bölme belki yazılabilir. kırk sekizi sekize de bölebiliriz. Bakalım. Mesela baktığımız zaman eğer eksiyi kullanırsam, buraya eksiyi kullanırsam buradaki de çarpı olsun. sekiz çarpı altı. Diğerine de diğer işleme de artıyı koyalım. Artı on iki eşittir. Bakalım on iki olacak mı gerçekten, soru işareti. kırk sekizden sekiz çıkarsa, yani önce ne yapacağız tabii ki kırk sekizden sekizi çıkartmayacağız. Şu ikisini ne yapacağız? Çarpmamız lazım. Çünkü önce çarpma bölme. kırk sekiz eksi altı kere sekiz ne yapar? kırk sekiz yapar. Artı on iki. kırk sekizden kırk sekiz çıkarsa ne olacaktır? sıfır olacaktır. sıfır ile de on ikiyi toplarsam on iki olur. Gerçekten veriyor mu? Veriyor. O zaman cevabımız D seçeneğidir. Verilen işlemin sonucunun otuz üç olması için hangi işlem parantez içerisine alınmalıdır? Şimdi bunun otuz üç olmasını istiyorum. altı ile on ikiyi alabilir miyim? Bakalım altı ile on ikiyi alırsam önce bunları yapmam lazım değil mi? Şunları yapmam lazım. altı çarpı on iki nedir? yetmiş iki yapacaktır. Eksi dört bölü iki artı dokuz. Şimdi nedir? Soldan sağa doğru gideceğim. dördü ikiye böldüm iki değil mi? yetmiş iki eksi iki artı dokuz ne yapar? yetmiş dokuz yapar. yetmiş ikiden iki çıkardım. yetmiş dokuz ekledim. yetmiş dokuz. otuz üçe eşit oldu mu? Olmadı. Olmaz. O zaman bakalım on iki ile dördü. on iki ile dördü parantez içerisine alırsam yeşille altı çarpı on iki eksi dört, önce parantez içi on ikiden dört çıkarsa sekiz olacaktır. Bölü iki artı dokuz. Ee, şimdi bakalım nereden nereye, soldan sağa, sağa gidiyoruz. İlk çarpmayla karşılaşıyoruz. O zaman ne yapacağım burada? kırk sekiz olacaktır. kırk sekiz bölü iki artı dokuz. kırk sekizi ikiye bölersem kaç çıkar? yirmi dört çıkar. yirmi dört ile dokuzu toplarsam otuz üçü buluruz. Direkt bakın cevabımız B seçeneği olmuş olur. Demek ki diğerlerini denersem ne olacaktır? otuz üç olmayacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B kaçtır demiş. Şimdi üslü sayıların zaten tanımından biliyoruz. Neydi? Çarpmanın kısaltılmışı gibi ifade edebilirdik. Çok çok basit ifade şekliyle. A tane ikiyi çarpmak demek ne demek? iki üzeri A demek. Bu kaça eşitmiş? iki üzeri on sekize eşitmiş. O zaman bakın tabanlarım iki, ikisinde de aynı yani. Buradan neyi karar veriyorum? A'nın on sekiz olduğuna karar veriyorum. Rengimi değiştirdim. Baktığımız zaman ne demekti bu? B'lerden dokuz tane var. O zaman B'lerden dokuz tane sayının çarpımını yazıyorsam B üssü dokuz. Kaça eşitmiş bu? sekiz üssü dokuza eşitmiş. Demek ki buradan da B dediğimiz değer sekiz olacakmış. A artı B'yi soruyor bizden. A artı B'yi toplarsak ne olacaktır? sekiz ile on sekizin toplamı yirmi altı olur. C seçeneğidir.
Yeah.
Uh.